Arkadaşlar reklamı kapattık. Şimdi iş bakacağız. Arkadaşlar en kısası kaç? Şu en üstteki herhalde ya. Bakalım başka en kısa var mı? Başka gördüğüm üzere yok. Yok. En üsttekini işte aldım Tofaş Şahin'le. Sabah. Hava bence açık olsun. Benim en sevdiğim hava zaten yaz havası. Arkadaşlar bu sefer tam tırcı olacağız. Ay Tofaşçı. Ay video girişini yapmadım. Arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Neyse gidecek. Göremezsiniz böyle. Tamam. Tofaşımızı aldık. Durun bir Tofaşımızın içine geçelim bakalım bir. Arkadaşlar Tofaşımızın içi böyle. Arkadaşlar bu seferlik kamerayı şuraya koyacağım. İlk defa oyun. Zaten ilk defa YouTube'a video çekiyorum. İlk defa dediğim ikinci defa. Önceki hesabım silindi. Ya arkadaşlar bu oyun kontrollerine bir alışamadım ya. Arkadaşlar daha güzel video çekmemi istiyorsanız videoları beğenin. Kimse geldi mi? Recep abi geldi. Aa, Recep İvedik abi. Hayranınım abi. Bunu niye takmadım ya? Neyse. Arkadaşlar yanlaya yanlaya gideceğiz. 80'e tak. Yanlamayalım bence. Yanlamayalım, yanlamayak. Yanlamayalım. Ah! Arkadaşlar kaza yapmamamı istiyorsanız direksiyon seti alın bana. <laughs> Sağa döneceğiz şuradan. Chicken Royale. Çıktım zaten. La, sönsene. Hı, söndü. Camı da bir temizleyeyim.
Yallah. Arkadaşlar kamerayı ayarlayacağım diye. Neyse. Hızlıca gidelim. Arkadaşlar bitirip otobüs simülatöre gireceğiz. Ben bir Mercedes almışım. TikTok'ta görmüşsünüzdür. TikTok hesabını şuradan bir yere yapıyorum. Gösteriyorum. Aman göstermeyeceğim, boşver. Bakın Mehmet Yağız Uysal yazınca çıkıyor işte. Bak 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 bak. Arkadaşlar böyle kısaları seviyorum ben. Size bakacağım diye. En iyi siz hep ortada durun. Böyle daha mantıklı oldu. Arkadaşlar durun durun durun. Video girişini yaptık değil mi? Videoyu devam ettirmemi istiyorsanız videoyu beğenin. Beğenin diyorum ha. Tıkla tıkla. Tıkla lan. Aferin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay. <laughs> O çocuk büyüdü. O çocuk artık yok. Dur şu kenardan çıkalım. Arkadaşlar burası bana bir yeri hatırlattı. Kocaeli olabilir mi burası? Aa, renklensin. Renklensin gecemiz. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Olmaz. Ola bolama. En kenara tamam. Dans etmem gerekiyor oldu. Arkadaşlar bir daha kameraya bakmayacağım. İleride benzinci gördüm. Oradan benzin alıp azıcık dinleneceğim. Bir de yemek yiyeceğim. Arkadaşlar çünkü açlığıma görün. Durun. Açlık ne kadarmış ona bakmadık. Oo. Azalmış, azıcık azalmış. Neyse yine de gidek yiyek ya.
Karakter az önce bir yazı çıktı. Şuradaydı ya. Az önce şu kenardayken karakterinizin canı tavuk döner çekmiş yazdı. Bir tavuk döner alacağız. Şuraya bir gidelim ya. Şuraya bir çekelim. İlk önce yemek yedim. Sonra dinlenelim. Kanka yok ya. Neyse. Kuru fasulye pilav yiyelim bir tane. Bir de yanında o da sorun mu ya? Yanında tabii ki kola gider. Yanında da bir tatlı gofret. Tamam. Arkadaşlar kulağınızı kapayın. Çıkarttım kulaklığı. Geçti mi? Hele şükür. Hele şükür. Ya bitti sonunda. Öyle kötü bir ses ki anlatamam. Ana burada benzinci yok. Neyse yolda kalırsam yolda alırım. El frenini indireyim. Tamam. Arabayı bir yıkayalım. Dans etmem gerekiyor oğlum. Arabanın yakışıklılığı şaka mı? Arkadaşlar. Bu Truck Simulator'da 40 bine satılıyor. Oyunu ilk başladığınızda alabiliyorsunuz satın. DCL'den DLC. Asilliğine bakın arkadaşlar. Recep abi bizle gidiyoruz şu an. Niye bütün o şeylerinde Recep İvedik abi var ya? Resmen adamı banlandıracaklar. Kamyoncuların eli dışarıda olur. Ama bunun camı açık değil. Hemen açmalıyız camını. Ama o senin camın açık mı? Açık vallahi abi. Nasıl lan? Bu hamini. Ne diyorsun lan? Bu hamini, bu hamini. Ne zaferinden bas. Açık değilmiş iyi.
Ya bir kenara çekil ya. Şu camı açmadan ben ölsem de yola çıkmam. Lan Maho açıkta açacağım. O yeter abi. Tamam gidiyor. Hayır ben sizin. Tamam açtım ikisini de. Ah. Yankı gel. Gel. Gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce koronavirüs gelmemeli. Bir de küfür etmemeli. Araba yolda mı kaldı gerçekten? Lan yolda mı kaldı? Ana burada nasıl kalıyor? Arkadaş bize uğraştıkları derde bak ya. Arkadaşlar size bir şey yapacağım. Havalı giriş yapabilirsiniz. Yatıyorum bir bekte. Ah, İsmail Jordan. Yes Michael Jordan. Yes Michael Jordan. Hey George versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağırda eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Damı üstünde saksan. Bu ne biçim lahana? Aa. What does it know, no, me no. Yahu me no no se. Da bemizi isterim. Kenara da geçilmiyor. Yok tamam gitti. Geçtim. Arkadaşlar bence ben bir normal 360'a geçeyim ya. Şöyle içimiz ferahlasın. Tamam. Şu kenara çarparak gideceğim. Canım istiyor çünkü. Arkadaşlar şimdiden itibaren trafik kurallarına uyacağım. Dermişim. Yasım hiç gelmiyor ya.
Adama bir selektör yakayım. Gitti mi? Selektörlerine kurban ya. Arkadaşlar az sonra bir de tırımızla gideceğiz. 1000 kilometrelik gideceğiz. Yallah. Arkadaşlar bekleyin, şunu bir takıp düzeltip geliyorum. Evet. Şimdi geçelim yola. Sesini açalım. Tamam. Çıkarttım da sesi hiç gelmiyor. O yüzden sesini açtım azıcık. Kulağım ağrıdı ya. Arkadaşlar bence siz de kulağınızdaki kulaklığı çıkartın. Önermiyorum kulaklığı. Kulağım kepçe. Arkadaşlar servise teslim etmem lazım bu arabayı. Yolculuk bitti kanka. Siren. Arkadaşlar siren ne demek? Bana yazar mısınız bir? Arkadaşlar aslında benim adım Muharrem İnce. Şaka lan şaka. Gülün diye. Her şeyi batırdın abi. Abi vallahi o bana çarpmıştır. Abi. Abi abi abi. Abi. Fiyatı ödeyeyim al bakalım. Abi teşekkür ederim. Abi gelme ya. O sırada abi. Ga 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 koş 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 zıpla. Bir kalp kaç kere kırılmadan, korkmadan, yorulmadan. Arkadaşlar mecbur gideceğiz yola. 237 ne? Hem adam çıkmamı istiyor hem de ceza kesiyor ya. Aa, buraya da çarptık. Arkadaşlar arabayı hurdalığa vermeliyim. Yenisini getirteceğim arabanın.
Arabanın Allah'tan iadesi yok. <laughs> Yallah. Şuradan dönelim bir. Ya sizi mi bekleyeceğim ya? Çarpayım, razıyım. Ay, azıcık daha fazla para kazanmam lazım benim. Şey böyle ya. Daha fazla para kazanmak istiyorum. Ya. Arkadaşlar, arabanın ayarı yok. Ah, oraya da çarp, aferin oğlum. İlla ki bana şu kamerayı açtıracaklar ya. Arka. Kanka kadar. Ah, tamam. Ceza 237 gider falan. Arkadaşlar.